Evet, merhaba değerli öğrenciler. Bu dersimizde 10 soru, 10 cevap yapacağız. Tabii ki karşılıklı olmayacağı için, bir video yayını olduğu için sizin yerinize de cevapları yine ben vereceğim. Şimdi sorularımızla beraber başlayalım. Güneş sistemi ile ilgili bir 10 sorumuz olacak. Bunların 10 tane cevabı kısa bir video şeklinde sizlere ulaştırmayı düşünüyoruz. İlk sorumuzla beraber başlayalım. Soruyu ben yine kendime <laughs> soruyorum bu arada. Evet, ilk sorumuz gelsin. Birinci sorumuz Güneş sistemi nedir? Güneş sisteminin özellikleri, Güneş sisteminde neler bulunur? Bunlarla ilgili bilgiyi alalım. Bakalım nelermiş. Evet, öncelikle herkese merhaba. Güneş sistemi ile beraber başlayalım. Güneş sistemi ile beraber sorularımız, ilk sorumuz Güneş sistemi. Güneş sistemi nedir? Güneşin etrafında dolanan gezegen, uydu, meteor gibi gök cisimlerin oluşturduğu sisteme Güneş sistemi deniliyor. Yani Güneşin etrafındaki gezegenler, uydular, meteorlar, gök cisimleri neyi oluşturuyor? Güneş sistemini oluşturuyor. Güneş sistemimizin merkezinde Güneş var. Bunların hepsi Güneşin etrafında belirli yörüngelerde dolanıyorlar. Güneş sistemi kısaca budur. Evet, şimdi ikinci sorumuz gelsin. İkinci sorumuz Güneş sisteminde bulunan gezegenlerle ilgili. Gezegenlerin özellikleri nelerdir? Nasıl diğer gök cisimlerinden gezegenleri ayırabiliriz? Gezegen bir yıldızın etrafında belirli bir yörüngede dolanan gök cisimlerine verilen isimdir. Belirli bir büyüklükte olmaları lazım. Bir yıldızın etrafında dolaşmaları lazım ve kendi enerjilerini, yani ısı ve ışık kaynağı olmamaları gerekiyor gezegenlerin. Gezegenler ikiye ayrılıyor. İç gezegenler ve dış gezegenler olarak ayrılıyoruz. İç gezegenler karasal gezegenlerdir. Küçüktür bunlar. Doğal uyduları azdır. Halkaları yoktur. Veya bazısının doğal uydusu da yoktur. Merkür, Venüs, Dünya, Mars iç gezegenlerimizdir. Karasal gezegenler ise bunlar dev büyüklüktedir. İç gezegenlere göre daha büyüktür. Çok sayıda doğal uyduları vardır, halkaları vardır. Yine Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün dış gezegenlerdir diyebiliriz. Evet, Güneş sistemini ve gezegenleri söyledik. Şimdi de ilk gezegenden başlayalım. Merkür ve özelliklerini söyleyebilir miyiz? Bunu kısaca bir açıklayalım.
Merkür gezegeni Güneş'e en yakın gezegen. Sizin de söylediğiniz gibi ilk gezegenimiz Güneş'e en yakındır. Güneş sisteminin en küçük gezegenidir aynı zamanda. Hem Güneş'e en yakın gezegendir hem de Güneş sisteminin en küçük gezegenidir. Uzaklığı ve küçüklüğünden dolayı dünyadan çok küçük ve sönük görünür. Yüzeyinde kraterler, lav akıntıları, dev havzalar bulunuyor. Atmosferi yoktur. Kendi etrafında çok yavaş döndüğü için gece ve gündüz sıcaklık farkı çok fazladır. Örneğin gündüz sıcaklığı 500 dereceyi bulurken gece sıcaklığı eksi 175 derecedir. Yine güneşin etrafında bir tur dolanması 88 gün, dünya gününe göre 88 günde tamamlıyor. Uydusu ve halkası yoktur Merkür gezegeni. Evet, dördüncü sorumuz gelsin. Venüs gezegeni hakkında bir bilgi alabilir miyiz? Venüs gezegeninin özellikleri nelerdir? Venüs gezegeni dünyamıza yakın, Merkürle dünyamızın arasında bulunuyor. Yörüngesi dünyanın yörüngesine en yakın olan gezegendir. Bu nedenle yeryüzünde en iyi gözlemlenebilen, en parlak görülen bir gezegendir. Halk tarafından çoban yıldızı olarak da bilinir. Bunun işte akşam yıldızı, sabah yıldızı gibi isimleri de vardır. Güneş ve aydan sonraki en parlak gök cismidir. Aynı zamanda Güneş sisteminde Güneş'e en yakın ikinci gezegen. Büyüklük olarak da 6. büyüklükte bir gezegen. Yani küçük bir gezegen yine. Küçük olarak 3. sırada diyebiliriz. Venüs'ün yüzeyinde çok sayıda krater, aktif volkan bulunmaktadır. Tüm yüzeyi sülfürik asitle kaplıdır. Güneş sistemindeki tüm gezegenlerin aksine ters istikamette döner. Uydusu ve halkası bulunmamaktadır. Venüs gezegeninin kısaca bilgilerimiz bu şekilde. Evet, beşinci sorumuz gelsin. Beşinci sorumuz üzerinde bulunduğumuz, yaşadığımız dünya ile ilgili. Dünyamızın özellikleri neler? Bir gezegen olarak hangi özelliklere sahip? Bununla ilgili bir açıklayıcı bilgi alabilir miyiz? Dünya bizim gezegenimiz, üzerinde bulunduğumuz gezegen. Güneş'e yakınlık olarak 3. sırada Merkür, Venüs, Dünya 3. sıradayız yakınlık olarak. Güneş sisteminin büyüklük bakımından da 5. sırada olan gezegeni, yani iç gezegenlerin en büyüğü diyebiliriz. Dış gezegenlerin hepsinden de küçük. Karasal ve iç gezegendir. Dünyamızın bir adet uydusu bulunmaktadır. Uydusu bir tanedir. İsmi de Ay.
olarak. Ay gece gökyüzünde parlak olarak görülen bir gök cisimdir. Dünyamızın uydusudur. Bir adet uydumuz bulunmaktadır. Dünyamızın halkası yoktur. Bir uydusu vardır ama halkası yoktur. Canlı yaşamının olduğu tek gezegendir. Canlı yaşamının olduğu tek gezegen dünyamızdır. Buna uygun bir atmosferi ve yaşam şartları vardır. Evet. Sırada 6. sorumuz var. 6. sorumuz bir diğer gezegenimiz olan Mars'la ilgili. Mars hakkındaki genel görüşler, bilgiler nelerdir? Hangi bilgilere ulaşabildik? Evet, bunları alalım. Mars gezegeni Güneş'e uzaklık bakımından 4. sırada bulunan bir gezegendir. Büyüklük olarak da 7. sırada, yani en küçük ikinci gezegendir. Merkür'den sonra Mars diğer en küçük gezegenimiz. İki tane doğal uydusu bulunmaktadır. Mars gezegeninin yine halkası bulunmamaktadır. Karasal yani iç gezegenlerdendir. Çok ince bir atmosfere sahiptir. Mars gezegeni kırmızı bir yüzeye sahip olduğu için kızıl gezegen olarak da adlandırılır. Mars gezegenine birçok uzay sondası gönderildi. Buradan bilgi alım için bu yapıldı. Canlı yaşamına uygun değildir. Fakat Mars'ta su kalıntısı bulunduğu için canlı yaşamının olabileceği düşünülmektedir. Ve 7. sorumuz gelsin. 7. sorumuzda Jüpiter gezegeniyle, bu dev gezegenle ilgili bir sorumuz. Jüpiter gezegeniyle ilgili şu ana kadar bilim insanları neler öğrendi, bizlere neleri anlatabilirsiniz? Evet, söylediğiniz gibi Jüpiter dev bir gezegen. Güneş sisteminde 5. sırada bulunan bir gezegen. Mars'tan hemen sonra geliyor. Bu arada Mars'la Jüpiter'in arasında asteroid kuşağı bulunmaktadır. Yani asteroidlerin bulunduğu bir kuşak bulunmaktadır. Dev bir gezegendir. Gazsal gezegenlerdendir. Yani dış gezegenlerdendir. Mars'tan sonra geldiği için sınırdadır. Yani iç gezegenler ve dış gezegenlerin birincisidir. En büyük gezegendir söylemiştik. Yine halkası vardır ve Jüpiter gezegeninin 79 tane doğal uydusu bulunmaktadır. Yaşam için elverişli değildir. Atmosferi vardır. Çok kalın bir atmosferi vardır. Yaşam için söylediğimiz gibi uygun değildir.
Evet, 8. sorudayız. 8. sorumuzda Satürn gezegeni ile ilgili. Satürn gezegeni çok göze hoş gelen bir görüntüsü var. Böyle halkalı vesaire bildiğimiz bu Satürn gezegeni ile ilgili daha farklı hangi bilgilere ulaşabiliriz?
Evet, Satürn gezegeni Güneş sistemimizde 6. sırada bulunur. Jüpiter'den hemen sonra gelir. Büyüklük olarak da yine Jüpiter'den sonra gelip 2. sıradadır. Yani en büyük gezegenimiz Jüpiter'di. Satürn gezegeni ikinci büyük gezegenimiz. Satürn gezegeni ile ilgili söyleyebileceğimiz bir çok görünür halkaları vardır. Bu yüzden de halkalı gezegen olarak da bilinir. Tabii ki Satürn'ün yine atmosferi yaşam için gerekli değil, gerekli gazlar bulunmamaktadır. Yine sıcaklık da Satürn'de Güneş'ten uzak olduğu için sıcaklık da oldukça düşüktür Satürn gezegeninde. Satürn gezegeninin uydusu ve halkaları vardır. Bu halkasını söylemiştik zaten. Uydu sayısı da 62 uydusu vardı. Fakat Ekim ayında, 2019 Ekim ayında 20 tane daha uydusu bulundu. Şu an toplam 82 olarak kabul edilmektedir.
9. sorudayız. Sona yaklaşıyoruz. 9. sorumuz Uranüs'le ilgili, Uranüs gezegeni ile ilgili neleri biliyoruz?
Evet, Uranüs gezegeni Güneş'e uzaklık olarak 7. sırada geliyor. 7. sıradaki bir gezegenimiz. Büyüklük olarak da 3. sıradadır. Sırasıyla gidiyor zaten Jüpiter, Satürn, Uranüs 3. sıradadır. Satürn gezegeni atmosferi bulunmaktadır. Mavi yeşil bir atmosfere sahiptir. Yine atmosferinde yaşam için gerekli gazlar bulunmamaktadır. Sıcaklık da yine uygun değildir. Çok düşük bir sıcaklık vardır. Uranüs gezegeni yatay olarak dönmektedir. Yan yatmış varil gibi diyebiliriz. Bu şekilde dönmektedir. Dönme yönü bakımından farklıdır. Yine Venüs aynı şekilde farklıydı. Bu iki gezegenimiz dönme yönü bakımından farklı gezegendir.
Evet, son gezegen Neptün'le ilgili bilgileri alalım ve bu şekilde programımızı Neptün'le beraber tamamlayalım.
Evet, son gezegenimiz Neptün. Söylediğimiz gibi en son sırada bulunur. Yani 8. sıradadır uzaklık bakımından, Güneş'e uzaklık bakımından. Büyüklük bakımından ise 4. sıradadır. Nasıl gidiyordu? Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün diye gidiyor. Neptün yine uzak olduğu için sıcaklık olarak da atmosferinde bulunan gazlar bakımından da yine Yaşam için uygun değildir. Yani üzerinde bir yaşam bulunmamaktadır. Halkası vardır, dış gezegenlerdendir. Uydusu vardır, 14 adet uydusu bulunmaktadır. Mavi renkte görünür ve yaklaşık olarak Uranüs'le aynı büyüklükte olduğu için Uranüs'le beraber ikiz olarak ifade edilir. Ve en soğuk gezegendir.
Evet, 10 soruda Güneş sistemimizi kısaca özetledik. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bu şekilde gezegenleri hem gördünüz, ekranda gördünüz, hem anlatımlarını yaptık. Artık bir kişi değil iki kişi <laughs> anlattık. İnşallah sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, hoşça kalın. Kendinize